Evet, sorun nedir?
Komiser, Preeta bu. Tutuklayın onu lütfen. Yakut'u çaldı.
Hayır, lütfen onu tutuklamayın. O masum.
Bir dakika komiser bey. Konuyu araştırmadan ve kanıt bulmadan saçma sapan konuşup duruyorlar. O yüzden beni alın, ben hırsızım. Buraya borç para almaya gelmiştim. Bana borç para vermedikleri için ben de ilk fırsatta Yakut'u çaldım. Yakut bende, geri vermeyeceğim onu. Beni tutuklayın. Tutuklayın beni dedim size.
Anne, o masum. Sen bir şey yapmadın anne.
Sen de bir şey yapmadığın halde suçlandın ama.
Komiser bey, üçü de bu hırsızlığa karıştı. Onları dinlemeyin. Tutuklayınca suçlarını kesin itiraf ederler. Yakut'u geri istiyorum.
Yeter! Konuşmayı kesin artık. Şimdi ben konuşacağım. Yakut için bir kanıt var mı diye sormuştunuz bana. Evet var. Ve bu kanıt Preeta'nın masum olduğunu kanıtlıyor. Bu kız suçlu değil. Bunu mu arıyordun? Al.
Yakut.
Üzgünüm Rişap. Seni yanlış anladığım için özür dilerim. Masumiyetimi kanıtlamak için gitmiş. Teşekkür ederim.
Nereden buldun?
Anne, anlatacağım.
Ağlama artık. Lütfen bana nerede giyindiğini söyle. Şalı tam olarak nerede takmıştın?
Şalı odamda takmıştım.
Öyle mi?
Evet.
Kritika'yı odasına götürüp orayı dikkatlice aradım. Yatağın altında. Buldum. İşte.
Teşekkür ederim.
Komiser bey, bir yanlış anlaşılma olduğu için sizden çok özür dilerim. Sizi çok yorduk.
Tamam, gidelim.
Preeta, lütfen beni affet. Hepsi benim dikkatsizliğimden. Benim yüzümden hakarete uğradın. Ben bir aptalım. Senin asla böyle bir şey yapmayacağını tahmin etmeliydim. Ama senin yerine anneme güvendim. Lütfen beni affet.
Acaba yapman gerekeni söylememe gerek var mı? Hala bir hata yaptın. Preeta sana Yakut'u çalmadığını söyledi ama sen ona inanmadın. Üstelik gittin polisi aradın. Bu çok yanlış. Özür dilemelisin. Burada sen hatalıydın. Hatta bir sürede olsa ona resmen hakaret ettin. Anlattığı belki doğruydu. Ona değil, şüphelerine inandın. Suçlamadan önce Yakut'u bulmaya çalışmadın. Şimdi söyle bakalım. Senin hatan yok?
Anne lütfen. Hepsi benim yüzümden, benim hatamdı. Ne olur anne.
Üzgünüm.
Dur. Bekle. Hayır. Lütfen dur. Lütfen. Preeta. Zengin insanlar hep duyarsız mı? Bu kadar küçümseneceğimizi hiç düşünmemiştim abla. Yani zengin insanların hiç ama hiç sağduyuları yok. Artık anladım. Karina bize nasıl davrandı gördün mü? Aynı hakaretler ve davranışlar kızına yapılmış olsa ne yapardı acaba merak ediyorum. Bunca zaman onlar için çalışıyorsun. Ona nasıl tahammül edebildin?
Doğru Şirişti. Hepsi doğru. Bizim gibilerin kimseden bir farkı olmamalı. Bence bu hayatta herkes aynı derecede muamele görmeli. Çünkü hepimiz insanız. Kimsenin kimseyi üzmeye hakkı yok. Preeta, yaşananlardan dolayı üzgünüm. İncindin biliyorum. Ailem adına da özür dilerim senden. Halam bu şekilde davranmamalıydı. Üzgünüm.
Rişap lütfen. Özür dileme. Bana inanan tek kişi sendin. Bana güvendin. Hakkımda söylenenleri duyunca masumiyetimin kanıtlanıp kanıtlanmayacağına emin değildim. Ben ne yapacağımı hiç bilemedim. Masumiyetimi kanıtladığın için sana minnettarım. Bu iyiliğini asla ödeyemem ben.
Preeta, bir şey isteyeceğim senden. Eve gitme. Lütfen. Olaylardan dolayı Kritika kendini suçlu hissediyor. Nişanına katılırsan affedildiğini düşünecektir. Böylece bu yaşananlardan sonra belki biraz mutlu olur, değil mi?
Lütfen benim için.
Güzel.
Bekleyin. Karina bu şekilde davranmamalıydı. Bu çok yanlıştı. Haklısınız. Hepimizi affetmenizi rica ediyorum. Lütfen.
Ben evin büyüğüyüm. Kızımı durduramadığım için asıl suçlu olan benim. Böyle olduğu için çok üzgünüm. Üzüldüğünüzü biliyorum ama siz de kızım sayılırsınız. Öyle değil mi? Kızım adına çok üzgünüm.
Yapmayın lütfen. Siz büyüğümsünüz.
Affedersiniz. Yalvarmasını istemiyorsanız onu iyi dinleyin lütfen. Hepimiz çok utandık. İsterseniz Karina tekrar özür dilesin efendim. Lütfen. Affetmeniz için size yalvarıyorum. Teşekkür ederim.
Kritika için önemli bir an. Kendini üzgün hissediyor. Kardeşi olarak özel gününde mutlu olmasını istiyorum. Ve ancak sen affedersen olabilir.
Senden kalmanı istediği için burada kalmalısın. Rişab'ın ailesi yanlış anlaşılma için benden özür dilediler. Kutlamalara katılmanı istiyorlarsa senden katılmalısın.
Efendim, siz de kalırsanız çok sevinirim.
<laughs> Evde yapmam gereken şeyler var. Yoksa tabii kalırdım. Kızlarım burada. Ben de gideyim. Geç kalmayın lütfen.
Gidelim.
Kızım, bu yaşananlar çok üzücü. Böyle olmamalıydı.
Yenge, ne kadar mahcup olduğumu anlatamam. Preeta bizi affedecek mi söylesene.
Beni de rahatsız eden şey bu. Düşündüm de bu olay bizim başımıza gelseydi nasıl bir tepki verirdik söyle.
Onları asla affetmezdim. Bu kesin. Kendime çok kızıyorum. Ona inanmadım. Preeta'nın böyle bir şey yapmayacağını bir anda olsa unuttum.
Hallolacak. Hepsi. Kritika. Bak Preeta geldi.
Preeta!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.